Bu mercan köşkü. Bu mercan köşkü soğuk algını, mide ağrısına, kahvenin de içini katıp içiyoruz. Mis gibi oluyor arkadaşlar. İçimini doyamazsınız. İnan ki. O kadar güzel oluyor. Ben her kahvemin içine katıyorum. İçiyorum zevkle. Aroması çok güzel. Arkadaşlar bu benim tespih çiçeğim. Astım. Sallanması daha güzel olsun diye. Bakın saç gibi nasıl sallandı. Yerini de sevdi. Arkadaşlar ben bu aloe verayı diktim. Küçücük bebekti. Ondan sonra ben bunu bir koparıyorum yanığa, cilde, her şeyi çok faydalı. Ee, ben bunu hatta elime biber doğradıydım geçen gün. Bir sürdüm, anında elimin acısını aldı. Ondan sonra ellerimin üstlerine şunu bakın. Doğal doğal öyle bir sürüyor. Şunu bakın. Pırıl pırıl ediyor insana. Cildimi de sürüyorum. Bakın. Şunu bakın. Bazen diyorlar senin cildin neden karışık değil abla. Vallahi aloe vera sürüyorum. Bundan olur mu diyorum bilmem. Her yerimi sürüyorum. Şunu bakın arkadaşlar. Jelinin güzelliğine. Oğlumun geçen gün yüzü güneş yanığı olmuş. Bir sürdüm. Anne sen beni ne verdin diyor. Ben de dedim aloe vera verdim oğlum dedim. Anne anında acısını aldı yüzümün yanığına. Herkesin aklında bulunsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.